Merhabalar, Derya Kartal ile Kendini Sev programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Hazal Kalkavan Karahan, sunucu ve yazar kendisi. Hoş geldiniz Hazal Hanım.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkürler. Ee, beni ağırladığınız için öncelikle çok teşekkür ederim. Çok tatlı bir ekip karşıladı beni. <laughs> Çok sağ olun.
Biz teşekkür ediyoruz. Ee, öncelikle ben size şunu sormak istiyorum. Ee, aslında mesleğiniz değil ama sunuculuğa yönelmişsiniz.
Evet.
Nedir bunun sebebi?
Ee, şöyle, aslında küçüklüğümden beri buna bir merakım vardı. Yani olmaması mümkün değil. Okul boyunca hep bütün her şeyde öne atlayan kişi bendim.
Hı hı.
Ben sunarım, ben yaparım, ben ederim. Hep böyle bu konuda yönlendiriliyordum zaten.
Evet.
Ama tabii ki aile her zaman o yönde desteklemiyor insanı. Benim ailem de aile mesleğini devam ettirmemi istedi. O yüzden e, ne kadar uğraşsam da e, ben bunu yapmak istiyorum diye e, babamın hep hani benim mesleğimde devam etmeni istiyorum baskısıyla Londra'ya uluslararası ticaret okumaya gittim.
Hı hı. Tamam.
Ee, ama onu okurken yani hani böyle hep şeydir ya, içinizde kalan durmadı.
Durmadım o istek.
Yani hiçbir zaman da önüne geçemedim. Mesela orada sunum yapıyorum. Ee, o meslek grubunun dersini bile sunumla geçmeye başlıyorum. Yani hep öğretmenlerin bile gözüne orada bile,
Bu bir yetenek aslında. Yani zorla hani yapılacak bir şey değil. İçinizden demek ki böyle bir yetenek varmış.
yani belki de yani öyle bir şımarık konuşmak istemiyorum ama belki de şey e, hep böyle beni bir şey itti buna.
Öyle ama.
Yani hep bir de çok konuşmayı seven biriyim.
Aha, ne güzel.
<laughs> Kendimi sürekli soru sorarken buluyorum birilerine.
Ne güzel.
Yani belki burada bile size soru sormaya başlıyorum. Otomatik geliyor.
İstediğinizi sorabilirsiniz.
<laughs>
<laughs> Memnuniyetle.
Yani otomatik geldiği için hiçbir zaman e, durduramadığım bir yöndü o.
Ve doğal gelişti o zaman.
Evet, doğal gelişti. Ama şöyle yaptım. Hiçbir şeyin eğitimsiz olacağını çok inanmadığım için ve sanat, e, ben şöyle anlatayım.
Hı hı.
Benim annem eski bir oyuncu Melike Zobu.
Hı hı. Hı hı.
Yeşilçam döneminde e, babamla evlendikten sonra mesleği bırakıyor. Yani aslında aileden gelen bir sanat yönü var.
Hı hı. Var zaten, evet.
Evet, o yüzden e, ondan sonra şey yaptım. Türkiye'ye döndüm.
Hı hı.
Bir de burada Bilgi Üniversitesi'nde sanat yönetimi okudum.
Harika, harika.
Onu okurken de e, televizyona başladım. Yani hem okudum hem e, mesleğin içine girmiş oldum.
Çok güzel programlar yaptım. Yani televizyonun önünde pişmeye başladım aslında direkt.
Hı hı. Hı hı.
Ee, öyle gelişti. Yani onu bitirdikten sonra baba dedim senin istediğini yaptım.
Öyle geçti.
Şimdi sıra benim istediğimde.
Benim istediğim de
İkisinin de eğitim olmuş oldu. Londra'da hayatımda bir tecrübe olmuş oldu.
tabii ki, tabii ki eğitim hiçbir zaman fazlası olmaz.
Aynen.
Ardından kitap gelmiş.
Evet, kitabın gelme hikayesi şöyle oldu. Ee, ben küçüklükten Beşiktaşlıyım ve Beşiktaşlı bir...
Ben de.
<laughs> Evet biliyorum.
<laughs>
<laughs> Biz burada dişi kartallar olarak oturuyoruz.
Evet, evet. <laughs>
Ee, bu e, aileden gelen Beşiktaşlılığın, yani çocukluktan bununla büyüdüm. Hani Beşiktaşlı oldum, bununla büyüdüm ve yaşam yoktu.
Olmamak gibi bir alternatif yoktu değil mi? Evet.
Yoktu ve e, hayat tarzım artık bu olmuştu. Yani maç için Londra'dan İstanbul'a geldiğimi biliyorum. E, bunu yani bunun hiçbir zaman ardı arkası kesilmedi bende. Ve sonra Beşiktaş televizyonda çalışırken de tabii ki daha çok işin içinde olmuş olmaya başlıyorsunuz. Statta yapıyordum bütün çekimleri falan.
Hı hı, hı hı.
Ee, hayattaki, evet Beşiktaş bir anlamda artık mesleğim olmaya başlamıştı ama en önemli şeyin taraftarlık duygusu olduğunu bir kez daha anladım.
Hı hı.
O kitap öyle oluştu.
Evet, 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 evet.
Yani kitabın adı Taraftarsın Sen Taraftar Kal.
Taraftarlık.
Bu en güzel mertebe taraftarlık ve yani o coşku.
Taraftarlık. O coşku, o, o his.
Çünkü babam yöneticisiydi. Hmm, yani babanıza bile kızdığınız anlar oluyor. Çünkü atıyorum formayı beğenmiyorsun yapılacak olan.
Evet.
Bu ne ya falan diyemiyorsun ve hani insanlara karşı çok güzel form ya diyemedim. Yani yapabildiğim bir, bir şey değil. Hani çünkü içinde ben de o taraf, ben de o tribündenim ve karşımdakini kandıramam.
Anladım. Siz de taraf. Evet.
Beğenmediysen ben de beğenmedim. O yüzden en güzel mertebe taraftarlık.
En, en güzel.
Ben de öyle bir kitap yazdım.
Peki bu kitap belli, hani siz doğma büyüme Beşiktaşlısınız. İleride içerisinde bu camianın bir aktif rol üstlenmeyi planlıyor musunuz? Var mı böyle bir şey? <laughs> Sanki bana var gibi geldi, bilmiyorum.
Küçükken sorulduğunda başkan olmak istiyorum derdim.
Çok güzel.
<laughs> Derdim yani ilk kadın başkan ben olacağım derdim.
<laughs> Neden olmasın?
<laughs> ee,
<laughs> Hala çok gençsiniz. Olur.
yani olur mu? Olur.
Evet.
Ee, ama şöyle bir şey var. Babamın yöneticilik dönemini gördükten sonra kulüplerin içinde olan e, bazı hırsları, bazı güç, güç zedelenmelerini gördükten sonra işte dediğim gibi mertebenin, en güzel mertebenin taraftarlık olduğunu gördüm ama tabii ki Beşiktaş'a benim bir katkım olacaksa, eğer ki ben o zedelenmeleri kulübüme yaşatmayacaksam Beşiktaş çağırsın ben koşayım yani.
Taraftarlık. Hı hı.
Hani her zaman, evet, <laughs> evet her, her zaman Beşiktaş için her şeyi yapmaya hazırım.
Buradan sesleniyoruz. <laughs>
Çünkü gerçekten dediğim gibi yaşam tarzı bizim ailede.
Çok güzel, harika. Yani kendimi çok iyi hissettim.
<laughs> Bir maça gidelim artık beraber.
<laughs> Beşiktaş hakkında konu, konu beraber gidelim kesinlikle, burada sözünü veriyoruz.
<laughs>
<laughs> Maça gidelim.
Evet, bizi tribünde göreceksiniz.
Evet, aynen öyle sevgili izleyiciler. Bizi göreceksiniz.
Ee, bir de sizin bir e, fıldır fıldır çok şeker ismi bir gezi programı.
Teşekkür ederim. Evet.
Be, be, bebeğinizle birlikte eşiniz, evet, nasıl bu, bu fikir nereden çıktı bir kere?
Gezi programı. Evet, evet. O da dahil oldu. Yani demin dedim ya çok konuşuyorum diye. Şimdi biz eşimle çok seyahat etmeyi seven bir ikiliyiz. Ve e, şimdi bizim bir Şampiyonlar Ligi dönemimiz de vardı. Beşiktaş'ın şu an bayağı bir uzak kalmış olsak da kendisine.
Evet.
O dönemde işte biz de eşimle çok seyahat ettiğimiz için her deplasmana da gidiyoruz. Ya deplasmanları bulunduğumuz seyahatten geçiyoruz ya hani zaten bir program. Her hafta sonunu böyle değerlendiriyorduk ikimizin de boş anlarını.
Hmm. Süper.
Eşim video çekmeyi çok seviyor. O da e, televizyonculuk okumuş ama o mesleği yapmıyor yani.
Evet, şimdi onu soracaktım. Aynı sektörden misiniz?
Hayır değiliz.
Değil.
Aslında o müteahhit. Ee, o da Karadenizli bir ailenin çocuğu.
Aa, çok farklı.
Tabii ki o, o da oraya yönelmiş. Ama televizyonculuk okumuş. Yani televizyonculuğa çok hakim. Ee, ondan sonra kamerası falan onda iyi. Yani güzel çek, ida- idare ediyor yani.
Tamam.
<laughs> Ee, şey, o çok video çekiyordu seyahatlerimizde.
Seyahate gittikçe.
İkimiz gidiyoruz.
Hı hı.
Ben de çok konuşuyorum.
Hı hı.
Bana çok şey dedi. Hani Hazal dedi çok konuşuyorsun bari boşa konuşma biz bunu değerlendirelim.
Değerlendi.
Ve şey diye düşündük hani spontan tamam yani o zaten çekiyordu.
Yani spontan. Aa, çok değişik.
Ee, sadece dik çekiyordu, yan çevirmeye başladı telefonun kamerasını.
Tek fark bu.
Tek fark bu oldu yani zaten sürekli böyle anılarımızı kaydediyordu, benle uğraşıyordu sürekli. Hani aile grubumuza falan bakın yine bunu yaptı. Yani hep böyle bir e, çekişmeli videolarımız vardı.
Çok güzel. Bir tanesini gördüm, kızım izletti. Çok eğlenceli.
E, çok teşekkür ederim.
İnanın, yani çok doğal, eğlenceli, takılıp kalıyorsunuz. Çünkü belli orada bir kurgu yok.
<laughs> Hiç yok.
Akıyor.
Kesinlikle yok. Sadece şu oluyor bazen.
<laughs>
Ama yine de kurgu olamıyor. E, diyor ki Google'dan bari bir oku. Yani tarihi eserin önündeyim.
Ha evet.
Ne ol? Diyor ki sen oku. Yani madem hani diyor ki yapımcının, yönetmenim, işte kameramanım, sen oku anlat o zaman diyorum yani.
Bir de bana anlat.
Madem editörüm diye hani geziniyorsun.
Aynen, aynen.
O yüzden hani böyle e, çok spontane gezdiğimiz yerleri insanlara da gösterelim. Bizimle gezsinler. Çünkü e, ben Instagram'dan da hep böyle hep çok konuşuyorum. Yani insanlarla iletişimimi hiç koparmıyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, seyahatlerde de bunu değerlendirelim dedik.
Değerlen. Nefis bir fikir.
Sonra bir de hamilelik araya girince dedik ki biz bunu çocukla da yapabiliriz.
Evet, zor olmadı mı? Ol, yani bebek.
E, zor ama sanırım yaşımdan ötürü bir enerji, yani ona herhalde o Allah o kuvveti veriyor ve o enerjiye sahip oluyorsun. Bir de Mert de ben de, yani eşim de ben de çok böyle hadi yapalım. Hadi hani hiç böyle şeyimiz yok, ertelememiz yok.
Ertelemiyorsunuz.
Bana dedi ki bir Avrupa turu yaptık. Onu da YouTube'da çektik.
Hı hı.
beş aylıktı Han oğlum.
Şu anda Han bir yaşında
Han bir, yaş, bir, bir buçuk yaşında olacak. İkinci de geldi. İki aylık bir tane de bebek var.
geldi. Maşallah.
Evet biz biraz hızlı büyüdük.
<laughs> Bravo.
<laughs> e, dedik ki Mert hadi dedi Avrupa turuna çıkalım yarın.
<laughs>
Bakıyorum suratına, herhalde şaka yapıyor falan yani. İşte dedi arabayla çıkarız, olmadı Yunanistan'dan geri döneriz falan. Mert dedim ben beş aylık bebekle nasıl giderim arabayla bütün Avrupa.
Avrupa turuna.
Olsun olsun Yunanistan şuradan beş saat dedi, gider geliriz en kötü falan.
Doğru.
Bir baktık Yunanistan o bu şu derken Londra'ya kadar çıktık. Ama ben yolda bütün çocuk şarkılarını söyleye söyleye arka koltukta böyle artık bezmiş. Bir de şimdi arada bebek ağlıyor tabii ki. Mert diyor ki kucağına al.
Tabii ki.
Diyorum ki hayatta olmaz yani bebeği bebek koltuğundan yolda hayatta almam.
Orada oturmak zorunda.
Çünkü çok tehlikeli. Allah korusun ani bir fren falan.
Evet. Evet.
Al alma al al. Her benzincide artık biz mola verip bebekle oynayıp falan.
Bebekle oynayalım.
Geze geze Londra'ya çıktık. Londra'ya çıktığımız gün böyle yaptık. Bir Oslo'ya da çıksak mı? Dedim oldu. Hani sen buradan devam et. En kötü uçakla <laughs> dönüyorum.
Ben dönüyorum buraya kadar.
Londra'dan geri döndük.
Geri döndünüz.
Sonrasında yine bir New York'a falan gittik bebekle.
Hı hı.
Ama tabii ki pandemi geldi. Daha ikinci bebeğimiz iki aylık gezemiyor çocuk zavallım.
Evet.
Daha duruyor yani durduğu yerde.
Ya iki o dönemde Kanada'daydınız biliyorum.
Evet, aslında o da bir uçak seyahati yapmış oldu. Kanada'da doğdu.
Evet. Nasıl geçti?
Yani onun da bir seyahati var.
Or- orada nasıl? Kanada ile Türkiye arasında o pandemiyi birazcık bize anlatır mısınız?
Ee, şöyle, ben pandemi burada yeni başladığında, yani bu İtalya'da işte ölü sayıları arttı, Türkiye'de ilk vaka açıklandığı gibi eşim bileti aldı.
Hmm.
Dedi ki çünkü önceki doğumu orada yaptık. İki çocuk arasında ayrım olmasın.
Doğru.
İkinci doğumu da orada yapmalıyız. Bilet aldık. Ee, Kanada kapılarını kapattı. Uçuşlar iptal oldu. Ondan sonra aynı gün oluyor bunların hepsi. Sabah Kanada biletini aldı, uçuşlar kapandı. Dedi ki ben merak etme, Boston'a da rezervasyon <laughs> yapmıştım.
Geçeriz.
Boston'a gidiyor. Yani bir çaren yok, geleceksin benimle diyor. Kanada'ya gidiyoruz. Ve e, o zaman Han sekiz aylık falan tam ayaklanmaya başladı ve benim de karnımın büyümeye başladı dönem.
Süper.
Çok korkuyorum.
Büyük cesaret.
Çok, evet çok korkuyorum çünkü Mert'le ikimiz olacağız.
Büyük cesaret.
Ev toparlayacağız, bebek bakacağız, doğum yapacağız.
Vallahi bravo. <chuckles> Evet.
Hepsi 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 üste gelecek. Çok korkuyorum ama bir yandan da o haksızlık içten içe beni yiyor. Dedim ki tamam o zaman bir annemleri arayayım, bize gelsinler, bizi bir görsünler de gidelim. Çünkü dün böyle bir şey yoktu, bugün Kanada'ya gidiyoruz diyor.
Aynen.
Boston'a uçtuk. İşte e, Han Kanada vatandaşı olduğu için kapıdan girebildik. Yani risk, yani tamamen riskle gittik.
Tamamen risk.
Ama girdik. <laughs> Girdik.
Şanslıymışsınız. Bir evet.
Evet, yani şey diye e, Han Kanada vatandaşı olduğu için pandemi döneminde çocuğu korumak zorundalar ve almak zorundalar vatandaşını.
Evet.
O öyle bir şeyle girdik. Ve sonrasında şöyle oldu. Orada sokakta maske takın, sokağa çıkma yasağı gibi şeyler olmadı ama insanlar önlemlere uymaya başladı.
Ne tarz?
Ee, mesela marketler dışında ve bankalar dışında her yer kapalıydı. Yani e, hastanelerde teker mesela refakatçi almıyorlardı başta.
Hmm. Hemen ilk başında mı yaptılar bunu?
Doğu Hemen ilk başında bunu yaptılar. Yani olayı fark ettikleri gibi bunu yaptılar. Hatta halk bence idrak edemedi o dönem, çünkü daha bu kadar e, ölü sayısı yoktu. Pandemi bu kadar yoğunlaşmamış, yani bütün dünya gündemine oturmamış. Daha çok çok yeni yeni başlıyordu Avrupa'da özellikle.
Sadece Amerika'nın bir şeyi vardı.
Belli kesimi.
Evet, belli kesimi öyleydi.
Ön, öngörüleri demek yüksek.
İşte Kanada bence o başbakanın direkt olaya müdahalesiyle her şeyi durdurdu ve e, biz gittiğimizde şöyle bir durum oldu. Ülkeye girdiğinde eğer ki on dört gün evinden markete dahi çıkarsan altı yüz bin dolar ile bir milyon dolar arası cezalar.
Oo.
Yani biz markete gidersek ve yolda bizi çevirirlerse evet öyle bir cezayla karşı karşıyasın.
Bayağı caydırıcı.
Allah'tan orada tanıdıklarımız vardı. Hani böyle liste yapıp artık lütfen bunu getirir misiniz diyorum. Çünkü bebekteyim. Kendim dışarı çıkamıyorum ve e, onun beslenmesi lazım en azından.
Bebek ve hamilelik tabii ki.
Ona sebze yapmam lazım en azından. O yüzden e, çok şey oldu böyle. Evet zordu ama on dört gün karantinamızı yaptık. Ondan sonrasında sadece bahçe, şey park, işte zaten markete güvende hissettim tabii.
Hı hı. Ama güvende hissetmişsinizdir. Çünkü onlar önlemini almış, size sadece uyması kalmış.
Uyması kalmıştı. Orada da e, maalesef vefat sayıları yüksekti. Neden?
Hı hı.
Çünkü yaşlı sayısı çok yüksek. Yaşlı nüfus orada çok yüksek.
Hı hı.
E, onlarda da yaşlı nüfusta dinlemeyip ve olayı idrak etmemek isteyip, yani olayı reddedip kayıplar yaşanmaya başladı.
Hmm.
Ama e, en azından bir sokağa çıkabiliyorduk. Yani bir parka gidebiliyorduk, bir hava alabiliyorduk. Evet, bu
Ya burayla mukayese ederseniz
yani burada o dışarı çıkamama olayı ve insanların ola, belki kurallara uymamasından, yani çünkü şu an bile ben hala e, çok dikkat ediyorum çünkü korona bitmedi ve bence daha da e, fazla şey olacak.
hı hı. Bu gidişle evet.
İnşallah o olmaz ama durum onu gösteriyor.
Evet. Hı hı.
Sonucunu yaşıyoruz. O açılışlar, o bir şeyler bir şeyler yani Kanada'da o olmadı. Yani Formula bir gibi bir şey bile iptal ettiler.
Demek ki daha ciddiye, halkın daha ciddiye alması orada çok önemli.
Daha ciddi. Evet, evet. Yani sonradan dediğim gibi Türkiye'de belki de daha hızlı anladı insanlar virüsü.
Hı hı.
Ama yönetimin ani duruma müdahalesi ve halkın da sonradan anlaması şu an olayı kuvvetlendirdi.
Hı hı. Ee, çalışmayla ilgili bu fıldır fıldır devam edecek mi?
İnşallah devam edecek. Yani şöyle, benim aslında bundan sonra yapmak istediğim, e, hani yok YouTube'a yöneldim orada kalayım gibi bir şeyim yok.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü ben ekranı gerçekten çok sevdim ve çok keyif aldığım bir üç sene hem canlı yayınlar yaptım hem banttan yaptık.
Hı hı. Hı hı.
Çok güzel konuklar ağırladım ve çok mutlu olduğum bir sektör aslında televizyonculuk.
Dönersiniz gibi değil mi?
Yani biraz kilo verip <laughs> çocukları birazcık büyütüp ondan sonra yani yeniden yapmak istiyorum.
Gayet güzel görünüyorsunuz.
Kitaba gelince e, kitap benim için, yani ben yazar değilim.
Hı hı.
Evet, bir kitap yazdım ama hiçbir zaman yazar iddiasında bulunmadım. Çünkü yazarım demek bence o kadar çok edebiyatçıya yani hakaret gibi geliyor bana.
Hı hı.
Ben onların ayarında değilim.
Hı hı.
Sadece kendimi anlattığım, taraftarlığımı anlattığım ve kendi Beşiktaş'ımı anlattığım bir kitap yazdım.
Ee, yazmayı çok seviyorum. Belki yeniden bir kitap yazabilirim.
Bir ikinci.
Yani belki bir ikinci kitap gelebilir. Çünkü yayıncımla da konuşuyoruz. Her zaman diyor hani Hazal Hanım bir tane daha yazalım. Hani çocuklara bile an-, yani hep şey dedim bu kitabı yazarken ileride çocuklarıma anı olacak ve benim Beşiktaşlığımı onlara anlatan bir eser olacak diye düşündüm.
Neden olmasın? Evet. Evet. Aynen. Aynen.
Ya neden olmasın?
Özellikle bu dönemde, evde oturduğumuz dönemlerde neden olmasın?
Ay, yani çok vaktim olmuyor bu ara. İki bebekle çok vaktim olmuyor ama dediğim gibi yeniden bir şeyler yazmak istiyorum.
Gerçi.
Fıldır Fıldır'a gelince evet, pandemi döneminde gezemediğimiz ve yapamadığımız için Fıldır Fıldır şu an için devam etmiyor.
Hı hı. Bekliyor.
Yani e, evet eve kapalıyız. Nasıl yapalım yani onu yapalım şartlar dolayısıyla ama her seyahate gittiğimde ben biliyorum ki yani biz çekmeyelim desek de o Mert o kamerayı kaldıracak.
Şartlar gereği, evet.
Ben konuşmaya başlayacağım. Ve çoluk çocuk aynen doğal olarak devam edecek.
Doğal olarak devam edecek herhalde.
İş sadece montajına kalmış olacak. Ee, çok da böyle montajlamıyoruz zaten. Pıt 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 parçalara koyup hı hı. yayınlıyoruz. Yani e, yine hayalim yeniden, e, gelecek planlarımda yeniden televizyonculuk, belki yine bir kitap yazmak ve fıldır fıldır aynı sistemi devam ettirmeyi düşünüyorum.
Hı hı. Aynı sistem. Minik bir ara iki bebekle, sonra devam.
Aynen, aynen.
Belki de şanslısınız çünkü bu döneme denk geldi. Hani ara verilmek zorundaki dönem herkesin evde oturduğu dönem.
Evet, evet. Evet, evet, evet öyle oldu. Ben, benle birlikte herkes molayı yaşıyor.
Dolayısıyla aynen herkes molayı yaşıyor. Aynen. Çok güzel planlar, çok güzel bebekler, çok güzel.
<laughs> Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Kitap çok güzel. Siz çok güzelsiniz.
<laughs> Sizin güzelliğiniz.
Çok samimisiniz.
Yeşiller de çok yakışmış bu arada.
Teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için programıma. Sevgili izleyiciler, bir programın daha sonuna geldik. Sevgiyle kalın, kendinize iyi bakın ama en önemlisi kendinizi sevmeye devam edin. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.